Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu bizim indirdiğimiz ve uygulanmasını farz kıldığımız bir suredir. Biz onda öğüt almanız için apaçık ayetler indirdik. Zina eden kadın ve zina eden erkeğin her birine 100'er değnek vurun. Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, onlara karşı duyacağınız acıma, sizi onlara Allah'ın hükmünü uygulamaktan alıkoymasın. İnananlardan bir toplulukta onların cezalandırılmalarına tanık olsun. Zina eden erkek, zina eden ya da Allah'a ortak koşan bir kadından başkasıyla evlenmez. Zina eden kadın da ancak zina eden ya da Allah'a ortak koşan bir erkekle evlenir. Çünkü öylesiyle evlenmek inananlar üzerine haram kılınmıştır. Namuslu kadınları zinayla suçlayıp da sonra 4 tanık getiremeyenlere gelince, onlara 80 değnek vurun ve bundan böyle onların tanıklığını kabul etmeyin. Çünkü onlar yoldan çıkmış kimselerdir. Ancak bundan sonra tevbe edip durumlarını iyileştirenler bunun dışındadır. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Eşlerini zinayla suçlayıp da kendilerinden başka tanıkları olmayanlara gelince, onlardan her biri doğru söyleyenlerden olduğuna dair Allah adına 4 kez tanıklık eder ve 5. kez de eğer yalan söyleyenlerdense Allah'ın lanetinin kendi üzerine olmasını diler. Kadının da eşinin yalan söyleyenlerden olduğuna dair Allah adına 4 kez tanıklık etmesi ve 5. kez de eğer eşi doğru söyleyenlerdense Allah'ın gazabının üzerine olmasını dilemesi kendinden cezayı kaldırır. Allah'ın size lütfu ve rahmeti bulunmasaydı ve Allah gerçekten tevbeleri çok kabul eden, tam hikmet sahibi olmasaydı haliniz nice olurdu? Peygamberin eşine zina iftirasında bulunanlar, kuşkusuz sizin içinizden bir topluluktur. Bunu kendiniz için bir kötülük sanmayın. Aksine bu sizin için bir iyiliktir. Onlardan her birine kazandığı günah vardır. Ancak içlerinden günahın büyüğünü yüklenene gelince, onun için çok büyük bir azap vardır. Bu iftirayı işittiğinizde, inanan erkek ve kadınların içlerinden hüsnü zanda bulunarak bu apaçık bir iftiradır demeleri gerekmez miydi? Yine bu iddiayı ispat için 4 tanık getirmeleri gerekmez miydi? Madem ki tanık getiremediler, öyleyse onlar Allah katında yalancıdırlar. Eğer size dünyada ve ahirette Allah'ın lütfu ve merhameti olmasaydı, yaydığınız bu iftiradan dolayı size mutlaka büyük bir azap dokunurdu.
Çünkü siz hakkında hiçbir bilgi sahibi olmadığınız şeyi dilinize doluyor ve onu ağızdan ağza dolaştırıyordunuz. Allah katında çok büyük bir günah olmasına rağmen siz onun önemsiz bir şey olduğunu sanıyordunuz. Siz o iftirayı işittiğinizde, bunu konuşmamız bize yakışmaz, haşa bu çok büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? Eğer inanıyorsanız, bir daha bu gibi durumlara düşmemeniz için Allah size ayetlerini açıklayarak öğüt vermektedir. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. İnananlar arasında hayasızlığın yayılmasını arzu edenlere gelince, hiç kuşkusuz onlar için dünyada da ahirette de can yakıcı bir azap vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Allah'ın size lütfu ve rahmeti bulunmasaydı ve Allah gerçekten çok şefkatli ve merhametli olmasaydı, haliniz nice olurdu. Ey inananlar! Şeytanın adımlarını izlemeyin. Kim şeytanın adımlarını izleyecek olursa, bilsin ki şeytan hayasızlığı ve kötülüğü fısıldar. Eğer size Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasaydı, içinizden hiçbiri asla temize çıkamazdı. Ama Allah dilediğini arındırır. Çünkü Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. İçinizden fazilet ve servet sahibi olanlar, yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere bir şey vermeyeceklerine dair yemin etmesinler. Affetsinler, hoşgörüde bulunsunlar. Siz Allah'ın bağışlamasını istemez misiniz? Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. O namuslu, her şeyden habersiz inanmış kadınlara zina iftirası atanlara gelince, onlar hem bu dünyada hem de ahirette lanetlenmişlerdir. Dillerinin, ellerinin ve ayaklarının yapmış olduklarıyla ilgili olarak aleyhlerinde tanıklık yapacağı o kıyamet gününde onlar için çok büyük bir azap vardır. O gün Allah onlara hak ettikleri cezayı tam olarak verecek ve böylece onlar Allah'ın apaçık gerçek olduğunu anlayacaklardır. Kötü olan kadınlar, kötü erkekler, kötü olan erkekler de kötü kadınlar içindir. İyi olan kadınlar da iyi erkekler, iyi olan erkekler de iyi kadınlar içindir. Onlar iftiracıların söylediklerinden uzaktırlar. Bu yüzden onlar için ahirette bir bağışlanma ve çok güzel bir rızık vardır.
Ey inananlar! Kendi evlerinizden başka evlere izin almadan ve ev halkına selam vermeden girmeyin. Böylesi sizin için daha iyidir. Herhalde düşünüp bunun nedenini anlarsınız. Eğer orada kimseyi bulamazsanız, girmenize izin verilmedikçe oraya girmeyin. Eğer size geri dönün denilecek olursa o takdirde dönün. Bu sizin için daha temizdir. Allah yapmakta olduklarınızı en iyi bilendir. İçinde size ait bir eşyanın bulunduğu oturulmayan evlere girmenizden dolayı size bir sakınca yoktur. Allah açığa vurduklarınızda, gizlediklerinizi de bilmektedir. İnanan erkeklere söyle, bakışlarını haramdan çevirsinler ve ırzlarını korusunlar. Çünkü bu kendileri için daha temizdir. Kuşkusuz Allah onların yapmakta olduklarından çok iyi haberdar olandır. İnanan kadınlara da söyle, bakışlarını haramdan çevirsinler ve ırzlarını korusunlar. Süslerini bunlardan görünen kısmı dışında göstermesinler. Başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar. Süslerini kocaları veya babaları veya kocalarının babaları veya kendi oğulları veya kocalarının oğulları veya erkek kardeşleri veya erkek kardeşlerinin oğulları veya kız kardeşlerinin oğulları veya kendi kadınları veya sahip oldukları köleleri veya cinsel arzu taşımayan tabi erkeklerden yahut henüz kadınların mahrem yerlerine vakıf olmayan erkek çocuklardan başkalarına göstermesinler. Gizledikleri süslerinin bilinmesi için de ayaklarını yere vurmasınlar. Ey inananlar! Hepiniz topluca Allah'a tevbe edin ki kurtuluşa eresiniz. İçinizden bekar olanları, köle ve cariyelerinizden durumları evlenmeye uygun olanları evlendirin. Eğer bunlar yoksul iseler, Allah lütfuyla kendilerini zengin yapar. Çünkü Allah lütfu çok geniş olan, çok iyi bilendir. Evlenme imkanı bulamayanlara gelince, Allah lütfuyla kendilerini zengin kılıncaya kadar iffetlerini korusunlar. Sahip olduğunuz köle ve cariyeleriniz sizinle özgürlüklerini kazanmak üzere anlaşma yapmak isterlerse, eğer onlarda bir iyilik görürseniz onlarla anlaşma yapın. Allah'ın size vermiş olduğu maldan siz de onlara verin. Dünya hayatının geçici menfaatlerini elde etmek için iffetli kalmak isteyen cariyelerinizi fuhşa zorlamayın. Kim onları buna zorlayacak olursa, hiç kuşkusuz Allah zorlanmalarından sonra da çok bağışlayan, çok merhamet edendir.
Andolsun ki biz bu Kur'an'da size açıklayıcı ayetler, sizden önce gelip geçenlerden örnekler ve korunanlar için öğütler indirmiş bulunuyoruz. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde çera bulunan bir kandile benzer. O çera cam bir fanus içindedir. O fanus da sanki inciyi andıran bir yıldız gibidir ki, mübarek bir ağaçtan, doğuya da batıya da ait olmayan bir zeytin ağacından tutuşturulur. Yakıtıysa neredeyse ateş değmese bile ışık saçar. Nur üstüne nurdur. Allah dilediğini nuruna ulaştırır. İşte Allah insanlara böyle örnekler sunmaktadır. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilendir. Allah'ın yükseltilmesine ve içinde kendi adının anılmasına izin verdiği mabetlerde onu sabah akşam tesbih eden insanlar vardır. Öyle kimseler vardır ki onların ne ticaret ne de alışverişle uğraşmak, Allah'ı anmaktan, namazı kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar kalplerin ve gözlerin dehşetle döneceği bir günden korkarlar. Şüphesiz Allah onları yaptıklarının en güzeliyle ödüllendirecek ve hatta lütfuyla kendilerine daha fazlasını da verecektir. Çünkü Allah dilediğine hesapsız rızık verir. İnkar edenlere gelince, onların işleri ıssız bir çöldeki seraba benzer. Susayan onu su sanır ama oraya vardığında yanında Allah'tan başka hiçbir şey bulamaz. Allah onun hesabını eksiksiz olarak görecektir. Allah hesabı çabuk görendir. Ya da onların işleri derin bir denizdeki karanlıklara benzer. Onu üst üste dalgalar ve dalgaların üstünde de bulutlar kaplar. Karanlıklar üzerine karanlıklar. Öyle ki insan elini çıkaracak olsa neredeyse onu bile göremez. Allah kimin nurundan yoksun bırakmışsa artık onun için bir ışık yoktur. Göklerde ve yerde olanların, sıra sıra uçan kuşların Allah'ı tesbih ettiklerini görmüyor musun? Onlardan her biri kendi duasını ve tesbihini bilmektedir. Allah da onların ne yapmakta olduklarını çok iyi bilendir. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. Dönüş de ancak Allah'adır.
Allah'ın bulutları sürüklediğini, sonra onları bir araya getirip yığdığını görmüyor musun? Sonra onların arasından yağmurun çıkışını görürsün. O gökten içinde dolu bulunan dağlar gibi bulutlar indirir de, o doluyu dilediğine isabet ettirir. Dilediğinden de uzak tutar. Şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alır. Allah geceyle gündüzü döndürüp durmaktadır. Kuşkusuz bunda basiret sahipleri için ibret vardır. Allah bütün canlıları sudan yaratmıştır. Onlardan kimi karnı üzerinde sürünür, kimi iki ayak, kimi de dört ayak üzerinde yürür. Allah ne dilerse yaratır. Çünkü Allah her şeye gücü yetendir. Andolsun ki biz açıklayıcı ayetler indirdik. Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. Onlar Allah'a ve elçiye inandık ve itaat ettik diyorlar. Bununla birlikte içlerinden bir grup bunun ardından yüz çeviriyor. Bunlar inanmış değillerdir. Onlar aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve elçisine çağrıldıklarında bir de bakarsın ki içlerinden bir grup yüz çevirmektedir. Ama eğer hüküm kendi yararlarına olursa ona hemen boyun eğip gelirler. Onların kalplerinde bir hastalık mı var, yoksa kuşku içinde mi bulunmaktadırlar? Ya da Allah'ın ve elçisinin kendilerine haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, onlar sadece kendilerine zulmediyorlar. Aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve elçisine çağrıldıklarında inananların sözü, işittik ve itaat ettik demelerinden başka bir şey değildir. İşte bunlar kurtuluşa erenlerdir. Kim Allah'a ve elçisine itaat eder, Allah'tan korkar ve ondan korunursa, işte bunlar başarıya ulaşanlardır. İkiyüzlüler, sen kendilerinden istediğin takdirde mutlaka savaşa çıkacaklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin etmektedirler. De ki, yemin etmeyin, İtaatin ölçüsü bellidir. Gerçekten Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. De ki, Allah'a itaat edin, elçiye de itaat edin. Eğer yüz çevirecek olursanız, bilin ki ona gereken, kendisine yükletilen görevi yapmak, size gereken de size yükletilen görevi yapmaktır. Eğer ona itaat ederseniz, doğru yolu bulursunuz. Elçiye düşen de sadece açık bir şekilde duyurmaktır.
Allah sizden inananlara ve iyi işler yapanlara, kendilerinden öncekileri yeryüzünde egemen kıldığı gibi onları da egemen kılacağını, onlar için seçip beğendiği dinlerini kendileri için güçlendireceğini ve korkularını güvene çevireceğini vaat etmiştir. Çünkü onlar bana kulluk ederler ve hiçbir şeyi bana eş tutmazlar. Artık bundan sonra kim inkar ederse, işte bunlar yoldan çıkmış olanlardır. Namazı kılın, zekatı verin ve elçiye itaat edin. Belki merhamet olunursunuz. İnkar edenlerin yeryüzünde bizi güçsüz bırakacaklarını sanma. Onların varacakları yer cehennem ateşidir. O ne kötü bir gidiş yeridir. Ey inananlar! Sahip olduğunuz köle ve cariyelerle içinizden henüz ergenlik çağına ulaşmamış olanlar, şu üç vakitte yanınıza girmek için sizden izin istesinler. Sabah namazından önce, öğleyin giysilerinizi çıkardığınız vakit ve yatsı namazından sonra. Bunlar sizin üstünüzün açılabileceği üç vakittir. Bu vakitler dışında birbirinizin yanına girip çıkmada ne sizin ne de onlar için bir sakınca yoktur. İşte Allah size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Çocuklarınız ergenlik çağına eriştiklerinde ise kendilerinden öncekilerin izin istedikleri gibi izin istesinler. İşte Allah size ayetlerini böylece açıklamaktadır. Çünkü Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Evlenme ümidi kalmamış olan yaşlı kadınlara gelince, süsleriyle açılıp saçılmamak şartıyla dış giysilerini bırakmalarında kendileri için bir günah yoktur. Bununla birlikte iffetli davranmaları kendileri için daha iyidir. Allah çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Kör için bir sakınca yoktur. Topal için bir sakınca yoktur. Hasta için de bir sakınca yoktur. Aynı şekilde sizin için de kendi evlerinizde veya babalarınızın evlerinde veya annelerinizin evlerinde veya erkek kardeşlerinizin evlerinde veya kız kardeşlerinizin evlerinde veya amcalarınızın evlerinde veya halalarınızın evlerinde veya dayılarınızın evlerinde veya teyzelerinizin evlerinde veya anahtarlarına sahip olduğunuz evlerde yahut dostlarınızın evlerinde yemek yemenizde bir sakınca yoktur. Bir arada ya da ayrı ayrı yemenizde de sizin için bir sakınca yoktur. Evlere girdiğinizde birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileğiyle selam verin. İşte Allah, aklınızı kullanmanız için ayetlerini size böylece açıklamaktadır.
İnananlar ancak Allah ve elçisine inanan ve toplumu ilgilendiren bir iş için Allah'ın elçisiyle birlikte bulunduklarında ondan izin almadan onu terk etmeyen kimselerdir. Senden izin isteyenler, işte onlar Allah'a ve elçisine inananlardır. Öyleyse onlar bazı işlerini görmek için senden izin istediklerinde, onlardan dilediğine izin ver ve kendileri için Allah'tan bağışlanma dile. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Elçiyi kendi aranızda birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Allah, içinizden bir diğerini siper edinerek sıvışıp gidenleri çok iyi bilmektedir. Bu yüzden elçinin sözüne karşı gelenler, başlarına bir bela gelmesinden ya da can yakıcı bir azaba uğramaktan sakınsınlar. Dikkat edin! Göklerde ve yerde olanlar Allah'ındır. O, sizin içinde bulunduğunuz durumu çok iyi bilir. İnsanların kendine döndürülecekleri gün, yapmış olduklarını onlara bildirecektir. Çünkü Allah her şeyi çok iyi bilen.